Dikkat etsene canım, ayağımı acıttın.
Ah, affedersiniz madam, acemilik.
Niye? Sen ayakkabı giymez misin?
Giyerim, giyerim ama elim kendi ayağıma alışmış. Bir dakika, şunu şöyle biraz daha...
Ay bırak bırak bırak, tamam. Ben kendim giyerim. Hadi sen mutfağa git.
Peki efendim.
Hah, iş için gelen olmadı mı hiç?
Aa, bir çift daha geldi ama sizi rahatsız etmek istemedim.
Neden?
İkisinin de perhizi varmış. Kadın yalnız tavuğun beyaz etiyle levrek yermiş. Yemeklerden sonra da 2 saat istirahat etmesi gerekmiş.
Daha neler? Yeryüzünde hizmetçi de kalmadı artık. <laughs>
Soyumuz tükeniyor madam.
Ha, gitmeden bana hesap defterini getir.
Baş üstüne.
Biliyorsun Dupont ailesinde veresiye alışveriş yoktur. Ne alırsan parasını peşin ödersin. Kocam Charles Dupont bugüne bugün bankacı. Bir bankacının itibarı da önce bakkalla kasaptan başlar.
Peki efendim.
Ah, sen hala bu halde misin? Giyinmedin mi?
Ayakkabımın tekini bulana aşk olsun. Deminden beri araya araya başım döndü. Siz hala bir adam bulamadınız mı?
Sabahtan beri tam 11 çift geldi ama hiçbirinde gözüm tutmadı.
Ya bu gidişle evi terk edip otele yerleşmekten başka çare kalmayacak. Keklik avına çıkar gibi ayakkabı aramaktan bıktım.